Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük Elo'dan hızlıca nasıl çıkarsınız serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Ve 13.11 yamasında da çok güzel bir şekilde orta koridorda çok güçlü olan bir karakter olan Pantheon'u oynuyor olacağız.
Mızrağım kanlı elimden kayarak
Burada şöyle bir başlangıç yaptım arkadaşlar.
Gelene kadar dövüşür.
Bence güzel bir başlangıç, uzun kılıç başlangıcı hızlı bir şekilde build'imizi tamamlayabilmemiz için de bayağı işimize yarayacaktır.
Ondan sonra beni alt edemez. Ondan sonra bile yüzüne
Kararma ile birlikte oynamak istiyorum açıkçası. Belki bir farklılık yapıp sinsi pençe tercihinde de bulunabiliriz. Ya da ana eşya olarak yoğumu da tercih edebiliriz. Bilemiyorum, kararsızım ki yoğumu noktasında da bir takım değişiklikler gelmişti ama nerf'tü yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yanlış da konuşmayayım. Bakalım. Ama yüksek ihtimalle ben kararma ile birlikte oynayacağım arkadaşlar.
en büyük silahım yaz.
Yani iyi olacaktır. Vladimir matchup'ı, ana ürünümüz yenilmez. Çok rahat bir şekilde kazanabileceğimizi düşündüğüm bir koridor. Adamın hasarını yeteneğimizi bloklayabiliyoruz zaten. İstediği hasarı çıkartamayacak. Yani yeteneklerinden bir tanesini blokladığımız anda zaten adamın çaresi kalmıyor. Üstüne kitle kontrolümüz var. Adamı kan havuzundan çıktığında da çok rahat ezebiliyoruz. Adam kan havuzundan çıkmamasa bile öncesinde çok rahat takasa girip yetenek setimize tak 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 adamın icabına bakabiliyoruz.
Bahanelerimi toprağa gömdüm.
Şimdi bu ilk seviyelerde menzilinden dolayı adam avantajlı. Burada o yüzden dikkatli bir şekilde hareket etmekte fayda var. Rakibin üstüne böyle bodoslama gitmek istemiyorum. Q'nun menzilini kullanıp adamı dürtmek, rahatsız etmek bizim daha da fazla işimize gelir.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Bu yük oldu. Burada yanaşmayacağız. Saygı duyacağız.
Savaşmaya mecbursun.
2 level olunca garantileriz ya. Potlarımızdan birini içelim. Şunu göre göre adamın üstüne gitmem o kadar büyük hataydı ki.
Yeryüzü hareket ederken
Neyse, adam da can iksirlerinden bir tanesini kullandı. Şöyle W'muzu açalım. Bu arada doluyken yanaşmıyoruz. 3 level. Şu an bir tık daha avantajlı.
üstesinden geldiğimiz şeyler.
E yeteneğimiz açıldı. Güzel. Farmda da böyle ahım şahım bir üstünlüğü yok. Böyle yüklerimizi dolduralım. Orada o minyona fazladan vurmuş olmamız bize ne kadar büyük kayıp yarattı farkında mısınız?
Beni öldürürlerse en azından insan olarak ölürüm.
Okey. Kan havuzuyla kurtuldu. Bir dahakine öyle yapamayacak ama.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Şu an tek komboya kesemeyiz. Hani şey olmasaydı, altındaki bar kırmızı olmasaydı kesebilme şansımız olurdu da.
Ya hep ya hiç. Kavgamız Freljord'a hayat verecek.
Çok güzel. Rahat bir skor oldu.
Savaş sanatı, kalbimin atışını hayatta olduğunu bilmek.
Tertemiz. Burada Kayn ölebilirdi. Allah'tan W'muz vardı. Adamı hayatta tutmayı başardık. Vlad orada son vurucu hasarı yapamadı ve rahat bir şekilde skoru çıkarttık. Hatta şurada minyon dalgası alma riskine daha gireceğim.
Kuvvetin sonunu getireceğim.
Burayı da ittirmek lazım dostlar. Tamamdır. Güzel. 30 CS'imiz var. Çok güzel bir şekilde farm döstürüyoruz. Dediğim gibi Vlad'ın bu koridorda şansı yok. Bir de ormancısı geldi. Bodoslama üstümüze yürüdü. Arka tarafı görmediğiniz bir yere hiçbir zaman girmeyeceksiniz. Ben o tarafa doğru kaçıyorsam orada birileri olabilir. Bu çok büyük bir risk. Adam bu riskin sonucunda neler neler kaybetti.
Her bozgundan sonra koşarak dağıtmalıyım.
Vlad bir kuvvet kitabıyla koridora gelirken arkadaşlar biz şu an 125 AD ile koridora gidiyoruz.
Yenilginin utancı bile yolunu geride bıraksın.
Ve mükemmel durumdayız. Yani şu çizme yerine belki bir uzun kılıç daha çekerdim. AD'm daha da fazla artardı. Vlad'ın hiç şansı kalmazdı. Şu an kombomuzu yapsak Vlad'ın yarı canını çok rahat bir şekilde alıyoruz. Çift komboya bayılmaması mümkün değil bu adamın. İki skorla başlayan bir Pantheon'uz şu an.
Mızrağım ve kalkanım bana yeter.
Çok minyon var. Girersem minyonların agrosunda sıkıntı yaşayabiliriz. Görüyor musunuz? Tek Q hasarı.
Tempoya uymaya değil, onu geçmeye çalışıyorum.
Rakibimle takasa girmeden önce yetenek setime dikkat ediyorum.
Tek kişilik ordu.
Ah, kısa bıraktık. Kötü kullandı yeteneği.
Bayağı büyük hata. Pantheon hem oynaması kolay. Hem dediğim gibi bu meta bazında kullanmış olduğu eşyalar çok kuvvetli.
Ayağım yere basıyor.
Yani koridoru çok rahat domine edebiliyorsunuz. Vlad falan güzel de riskli karakterler. Yani eğer hakim değilseniz şansınız olmuyor arkadaşlar. Hop, telefonumuz çalıyor. Onu şöyle bir meşgule atalım.
Ben teslimiyete baş kaldıran mızrağın ucuyum.
Ya, kulemizi tahrip edelim.
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşimdir.
Dive atarım ama karşında ben de ölürüm. Yapma be. Kayn'in de E yeteneği bekleme süresindedir. Çok büyük talihsizlik oldu burada ya. Yani can barım fazla olsaydı skor garantilenirdi de. NT diyelim. Karşıda AD karakter sayısı daha fazla gibi duruyor. Bu oyun bazında Ninja tabi yapacağız ayakkabımızı. Böyle gözüküyor. Her ne kadar Vladimir'e karşı oynuyor olsak da en güzel başlangıç bu olacaktır.
Teslim olmayacağım.
Çok güzel. Ah be. Ben bir bota ulti sallayayım.
Geride bir çiftlik bıraktım. Acaba ocağın üstünde ekmek pişiyor mudur? Dönebilecek miyim?
Güzel. Burada resetleneceğiz. Kuleye vurabilirdi adam. Vurmaya çalışmadı. İkinci olarak da E'mizi geliştirerek devam. Şimdi 900 gold'u da yapmış oluruz. 900 gold'la birlikte koridordan ayrılırız. Pink ward'umuzu satarız olmazsa.
Gelecekler ve kalacaklar var.
Hiç beklemeyelim zaman kaybetmeden. Allah. Zaman kaybettik bile. Satmasak daha iyiydi. Neyse. Olsun. Kararmam var artık. Rakibim daha eşyasını tamamlayamadı. Biz kararmayla birlikte koridora gidiyoruz. 10 CS üstünüz. Arada bir level fark var. Bunlar bizim için harika haberler. Güzel. Top lane farm'da üstün. Bot lane farm'da üstün.
İlahların şafağı her sabah dünyamız yıldızlardan daha parlak ışırken söker.
Ben farm'da üstünüm. Ah. Güzel güzel.
Acımak yok. Merhamet yok.
Kog'Maw'u bu oyundan düşürmek önemliydi.
İnsanlar zaten kendilerinde olan güç için
Çok hızlısın Vlad. Ah. Kayn bizim kağıt gibi eridi ya. Ultisini niye basmadı ki bu adam? Ultisini bassa yaşayacaktı. Sanıyorum orada sersemlediği için basamadı. Yani son zamanlarda geldiği baskınlarda çok risk alıyoruz. Risk aldıkça da kaybediyoruz. Udyr'dan dünyanın hasarı çıktı. O da zırh deşme olarak oynuyormuş. Ve Vlad da rahat bir nefes almaya başladı. Karamür yüklerini arttırıyor. Normalde çok rahat bir şekilde bu pozisyondan ben uzar giderdim ama dediğim gibi bu pozisyonu kapatabileceğimizi düşündüm Kayn'in hasarıyla birlikte.
yeniden ayağa kalk ve asla yenilme.
Yeterli olmadı. Kayn de orada ultisini çıkartamadı. Benim de tutuşturum yoktu. Vlad canını çok fazla doldurmuş oldu. Fokusu orada Vlad'a değil tamamıyla şu adama yapmalıydım. Vlad'dan hasar çıkmayacaktı zaten. Bu adam da zırh deşme olarak oynadığı için aşırı derecede kırılgan zaten.
İlerlemek, hatalarımdan kaçmak demek değil.
Neyse sıkıntı yok, toparlarız. Hangi koridoru iyi dediysek geri düştü ya. Bu arada bota baskın atmak istiyorum. O yüzden şurayı hızlıca bir ittirelim.
Amacına ulaşmaya değerse yenilmeyeceksin.
Ve Udyr öldü herhalde.
İrade bana yön veriyor.
Bu kadar. Güzel. Double kill'imizi aldık. Rahat rahat manamızı da doldurup koridora gidebiliriz. İyi, Udyr'ın da orada düşmüş olması güzel oldu.
Düştüğümüzde hedefimiz tekrar tırmanmak olmalı.
O da yoğumuyla birlikte oynuyormuş. Vlad'ımız kayıp. SS'ini verelim. Hala adamla aramızda level farkı var. Orada aksiyonu uzatmaması lazım Kayn'in.
Nabzım arttıkça savaşacağım.
Adam takastan kötü çıkmadı bu arada.
İleri, mızrak sadece bir yönü gösterir.
Hoş değil. Karşımızdaki adamın hasarı da ciddi olarak arttı.
Şaka yapıyorsun.
Sınırlarımı 1000 kez keşfettim ve onları aşmak için 1000 kez çaba sarf ettim.
Çok iyi. Adamı şişledik ya.
Tırmanmayı iyi bilen düşmanı.
Ah kuşlar bırakın beni. Ejderhayı kaptırmış olduk ya. Ah. Vladimir kuduruyor, güzel. En sevdiğimiz şeyler bunlar. Çelik kaplamalı çizmemiz bitti arkadaşlar. Burada rakipten gelecek ilk yeteneği mi engellemek isteriz? Malmortius aslında buna gitmek lazım arkadaşlar. Her şeyi bırakıp bu arkadaşı alalım.
Tarkinle suret arasında kaldık.
Aynen.
Ama bunlara rağmen selameti yeneceğiz.
En güzel tercih bu olacak. En güzel defansif eşya şimdilik bu olur. Bizi götürür. Daha farmda da hala üstünüz. Şu kuleyi çıkartabilirsem harika olacak da.
Kılıçtan geçirildiğimde bile yılmadan ilerleyeceğim.
200. Az vuruyor şu an Q'muz. Son seviyede olmasına rağmen <clears throat> Tristan'ımızın 8 kilo olmuş. Güzel haberler gelmeye devam ediyor.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
De bizim görmüş olduk adamı orada. Hala buralarda bence Udyr. Ben risk almayayım.
Tüm gücümle savaşa!
Geliyorum. Ya da gelmiyorum.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Hohoho, çok kalabalıklar orada. Garen'i Maren'i de getirmişler. Az vurdum adama ya.
Efsane olacağım.
Koridoru bıraktılar. Yani burada XP'ni bölüyor olması güzel Vlad'ın. Bundan şikayetçi olmam. Girecektim ama emin olamıyorum. Arkadan biri çıkar gelir mi falan filan. İyi, güzel.
Miğferim sadece bir asker olduğumu hatırlatıyor.
Ah neyse, en azından hasar tutmuş olduk bir süre daha. Sıkıntı yok. Skoru aldı bizimkiler. Yeteneğini ver. Zırhı tamamla. Şunu sat. Şunu al. Temiz. Güzel. Adamların bütün dış kulelerini almayı başardık. Şimdi kaynak kaybetmememiz lazım. Ejderdir, ondan sonra alamettir. Bunların hiçbir şekilde kaybedilmemesi gerekiyor diyecektim ki rakip de zaten suru verdi arkadaşlar. Orta koridorda pantheon şiddetle öneriyorum düşük elodaki arkadaşlara. Çok rahat win alırsınız. Çok rahat koridor kazanırsınız. Zaten çoğu karakter sizin hasarınızı çıkartamıyor erken oyunda. Bu sayede de koridoru domine edebilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.